Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft oynuyoruz'un ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda Arda var. Arda nasılsın?
İyiyim.
İyiymiş. Minecraft hiç oynadın mı?
Hayır.
O yani diyorsun ki öğreneceğim bugün diyorsun.
Evet.
Adı ne koyalım? Furkan, Arda, Remzihan. Ha, arkadaşlar bir yanımda Remzihan var. Ev yapma yarışına gireceğiz değil mi?
Benim kardeşim demek.
Benim kardeşim yani oyunu tanıtmıştık.
Zaten beni tatmıştı. Arkadaşlar ne istiyorsan de abi.
Arkadaşlar şimdi Arda nasıl şey blok koyulur falan filan onu göstereceğim. Arda'cığım gel yanıma. Şimdi böyle bir yerden doğduk. Blok bir yerlerden. Blok yerlerden doğduk. Şimdi E'ye basmanı istiyorum senden. E. Ne açıldı? Envanter. Şimdi şuraya geliyoruz. Mesela elmas yaz. Elmas zırh falan onlar çıktı. Şimdi el buraya. Arda hemen geliyor. Şimdi bir tane blok alalım. Gel Arda'cığım. Şimdi Arda. Senden istediğim şey burada. Şimdi bu blokları sol klik yapacağız. Yani şuna tıkla. Basa tutma. Bak basa tutunca iki tane koyuyor. Şimdi W V A S D diyorsun. W A S D. Şu an yere koy bir tane. Ev yapma yarışına gireceğiz. Öyle değil. Ya, uzak ha. Koy oraya. Onu kır bir. Ona tıkla.
Ne?
Ha mesela bak. Ha, böyle.
Tamam. Nasıl kılıyor?
Ha, böyle. Yani böyle yaptın mı kırılıyor. Böyle yaptın mı koyuluyor. Yani sağ klik yaptın mı kırılıyor. Sol klik yaptın mı şey oluyor.
Tamam.
Videomuz da 2 dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi yere koy onu bir tane. Önce koymayı öğrenelim seninle. Kır onu. Kırdım bak. Ne yapacaktık? Sol klik.
Yere
Heh öyle. Şimdi senden burayı doldurmanı istiyorum. Yani her tarafını kaplamanı istiyorum. Bir de bunu uçabiliyorsun.
gerçekten hiç bilmiyorum.
Böyle. İki tane şeye bastım mı boşluğa böyle uçuyor. Yanlış koydum. Onu tıkla.
Çok güzel yaptın.
Tıkla oraya. Biraz sesini yüksek çıkart da video duyulsun.
Tamam olur. Bu yeterli mi?
Biraz kısık.
Tamam. Ben şöyle yapayım. Bu bölümü sen çekiyorsun.
Arkadaşlar size bir tavsiye. Bunu oynayacağınız zaman başkasını yaptırın, inşa etme işini.
Aynen. Ayrıca bir de biz yıllarda her zaman şuraya başlarız. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir de çekeceğim oyunun adını ne yapacağım onu. Yani 5 dakika yapacağız. Ailenin işi var çünkü. Değil mi Arda'cığım?
Evet. Evet Furkancığım.
5 dakika, 3 dakika olmuş.
3 dakikamız var. Arkadaşlar sonra görüşeceğiz.
İnşallah bir daha gelirsin. Bir dahaki videomuzda. İnşallah daha uzun kalırsın.
Olur.
Araya ben size kendimden bahsetmiştim. Şu ana kadar sadece
Ben ne bahsedeyim? Benim adım Arda Malcanlı, soyadımla dalga geçmeyin, çok uzarım. 4B sınıfındayım. Çalışkan birisiyim. Furkan da benim arkadaşım. Tabi o da çalışkan. Bunlar hiç tükenmiyor mu? O kocaman.
sınırsız.
İyi. Sonunda sınırlı.
Ne sonra yatak yapmayı öğreteceğim ben burayı doldurmayı.
İyi. Adam yapacak.
Hı. Başlamadım bile.
Ha. Bitti sayılır.
Sabır yapma.
Aha.
Tamam. Güzel mi?
Eksik bir yer var mı?
Şimdi sana E'ye basmanı rica ediyorum.
Yok.
Şuraya gelir misin?
Geldim.
Oraya yün yaz. Tamam. En üsttekini, en baştakini tıkla.
Evet.
Tamam. Şimdi onu aşağı al.
Buraya.
Öyle değil.
Ha, anladım buraya. La.
Hı, koy. Şimdi E'ye bir daha basmanı istiyorum.
Tekrar. Yok tekrar.
Öyle değil. Şimdi bir tane çalışma masamız olacak. Dur bir tane hemen bir çalışma masası alıyorum ben senin için. Of. Neyse. Buradan alayım ben senin için. Şimdi çalışma masasının üzerine gel ve sana şuraya oraya sol klik yap.
Sol klik. Şu kenarı.
Yani onun üzerine tıkla. Sol klik yap.
Yine üzerine.
Hı. Abi bir yer açıldı.
Nasıl?
Nasıl bir yer açıldı?
Bak böyle.
Tamam. Şimdi bu iki yönü al. Tıkla. Yine değil. Artık yine değil. Koy onu. Tamam. Orada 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 orada. Şimdi yine tıkla ve sol klik yap.
Buraya.
Ben sana göstereyim dur. Ben alıştığım için bak. Böyle teker teker yapacağını ne yapıyoruz biz biliyor musun?
Abi bir tane daha yün lazım bize ya. Hemen açalım. Arada bu arada senin hakkını alıyorum ama. Şimdi buraya geldik mi? Ama mesela böyle.
Evet.
Abi böyle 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 dizeceğini ne yapıyoruz biz biliyor musun?
Nasıl?
Böyle. Ve şimdi altına bu üçünü sol klik yapmanı istiyorum.
Aa, çok
Evet. Ne çıktı yatak.
güzel.
Onu onları bir kenara koy. Oo, ne yaptın? <laughs> Ben yapamıyorum da onu.
Bilmem. Basılı tutacağım.
İnsanları bırak şimdi yatağımızı al da uyuyalım ya. Oo, bu arada arkadaşlar video 7 dakika olmuş. Arkadaşlar biz bugünlük bu kadar diyelim. Arda ne diyorsun? Abone olmanı istiyorum.
Abone olmanızı istiyoruz. Lütfen abone olunuz. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.